Çiğ sütle ilgili çözümsüzlük, belirsizlik halen sürüyor. bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren U S K kararıyla sıcak sütün e, litre fiyatı on yedi lira on beş kuruş olarak belirlenmişti. Bu rakam e, üreticinin eline geçmesi gereken net rakam aslında. E, ancak tabii bunun üstüne maliyetler, soğutma maliyeti, nakliye, toplama maliyetleri eklendiğinde sanayici bu aradaki farkı e, ödemek istemiyor. E, böyle olunca e, sanayicinin ödeyebildiği e, belirli yerlerde sadece nakliye masrafının bir bölümünü karşılıyor. Bu haliyle de üreticinin eline aslında yine e, sıcak süt maliyeti olarak e, on yedi lira on beş kuruş geçmeyecek gibi görünüyor. Toplantılar yapılıyor. Tarım Bakanlığı'nın e, Hayvancılık Genel Müdürlüğü e, tarafında e, sanayicilerle birlikte toplantılar gerçekleştiriliyor. Birlikler bu toplantıların bazılarına katılıyor. E, birlikler de şu anda halen e, belirsizliğin çözülmesini bekliyor. Şu anda üreticiler resmen dipsiz kuyuya taş atar gibi çiğ sütü veriyorlar ancak ne kadar ödeme olacağını üreticiler de bilmiyor, birlikler de bilmiyor. Sanayiciler de e, ne kadar ödeme yapacağı konusunda e, kesin bir karar yok. E, ama kesin şöyle bir durum var. Sanayici toplama ve nakliye maliyetlerini ödemek istemiyor. TÜSEDAD e, yeni hesaplamayla Aralık'ta otuz beş kuruş yükselterek on sekiz lira on kuruşa yükseltti. Şimdi maliyet on sekiz lira on kuruş. Bunun üstüne kar marjlarını eklerseniz aslında yirmi küsürlerde sütün satılması lazım üretici tarafında. E şimdi maliyetine bile satamıyor üretici. Hatta bırakın onu, U S K'nın açıkladığı fiyata dahi e, razılar. Onu dahi alamıyorlar. E, yani yine aslında çiğ süt üreticisi, küçük üreticiler diyelim, yine yalnız kalmış gibi görünüyor. Saman maliyetleri yükseldi, yem yükseliyor, elektrik yükseliyor, bütün girdi maliyetleri yükseliyor, işçilik maliyetleri yükseliyor, süt de fiyat yükseltiliyor gibi görünüyor ancak yükselen bir şey yok çünkü üreticinin eline yine on yedi lira on beş kuruş geçmiyor. Bırakın karı, karlı satmayı bırakın. Maliyet on sekiz lira on kuruş, onu da bırakın. U S K'nın açıkladığı on yedi lira on beş kuruş dahi üreticinin eline geçmeyecek gibi görünüyor. Halen görüşmeler sürüyor ama belirsizlik de sürüyor. Sanayiciler otuz günlük ödeme süresini kırk beş güne çıkartma konusunda talepte bulunmuş. Muhtemelen de kırk beş güne çıkacak gibi görünüyor. Ee, hani üreticinin ne kadar alacağı belli değil. Ancak ne zaman sonra alacağı belli. kırk beş gün sonra üreticiye ne kadar ödenecek hep beraber göreceğiz. O güne kadar bir anlaşma sağlanır mı sağlanmaz mı bilmiyorum. Ama kırk beş gün sonra üreticinin eline ilk para geçmeye başladığında ne kadar aldığını daha net öğrenmiş olacağız.